İnternet kapanı.
Bitti. Ne yapsak?
Oynamayalım. Oyun bile oynanmaktan sıkıldı.
Olur mu öyle şey? Yeniden başlatayım mı?
Yok yok. Bir daha bunu başlat tuşunun önüne geçmiş.
Ha? Beni bu şey...
Baksana. Oyunu yeniden başlatmayalım diye.
Aa, şekilde engelleyemezsin. Aa, adam milli <laughs> kaleci çıktı. Ha, görür ama şimdi. Çıkmayacağım. Ay. Hayır. Şimdi ne yapacağız?
Başka
Başka oyun yok ki. Herhalde oyunu 2712 kez keyfim.
oyun oynayalım.
Hayricim, bilgisayarda
İnternet sitesi biliyorum. Orada çok ilginç oyunlar var mı?
bizden bitirmedik.
Aha, ben bir internet...
Gerçekten mi?
Hı hı.
Adı ne sitenin?
Bize güven, unlem, pisman kalma www nokta bedava oyun konusunda
www
sin nokta nihoha nokta tr.
da bize güven nokta bedava oyun konusu
Yaz hadi yaz hadi.
pisman kalmaz. Ünlem niye var?
Ne bileyim niye var?
A no, nokta tr <laughs> sin nokta niho şu gibi. Neyse canım. Böyle uzantıyı da ilk defa görüyorum. Kötü adam gülüş.
Mil sonunu yanlış yazdın. Çekil bakayım.
Aa, site kapanmış.
Hayır kağıt.
E diye uzatarak söyleme. TR de doğrudan.
TR değil. TR.
O zaman TR... Aa, kesinlikle ama kesinlikle güvenli değildir. Ama
Ay, ne oldu? Ne oldu böyle? Ne oldu böyle?
bu site şifresini giriniz. Ebeveyn şifresi mi? Yok, illa ki ben girip göz atacağım derseniz ebeveyn şifreyi buralara bir yere koymuştu.
Buraları mı? Vay arkadaş. Ha, ne yapacağız şimdi?
Dur dur dur. Baba
Baban da devlet sırlarını saklayacak derecede güvenliğe dikkat ediyor.
buldum.
Yani affedersin de. Onu da çekmeceye koymuş.
Başka yere koyunca da ama karışık şifreler yazınca unutuyor.
Yormuş.
Yerini unutuyor.
Tamam tamam hadi neyse neyse. Gir şifreyi.
Şu oyunlara bak Hayri.
Kamil! <laughs> Hadi hadi seç birini. Hadi seç.
Ne kadar çok.
Ha, oyun madenine düştük şunu. Oo, ha bak bu da güzelmiş.
Tamam ama hangisini?
Şunu. Ha, yok yok şu. Ama bir önceki de güzel gibiydi. Yoksa bu mu?
Tamam, seçiyorum.
Ha, dur dur dur. Şu daha güzel görünüyor.
Seni seçeceğini bilemezsin ya. Aynen öyle kala kaldık. Hani bayramlarda şeker ikram ederler. Hangisi?
Sen hepsini oynayalım Kamil. Ha, hadi sıradan baş. Ben genelde bir avuç alırım. O yüzden.
<laughs>
Başla.
Tamam.
Ha.
Dur hemen oluveririz. Kamil.
Ne zor işmiş bu arkadaş.
Ay, ay. Dur dur. 7 Şubat 1979 Bayramoğlu. Ne oldu şimdi?
Belli
Kamil. Bir şey...
ki bir şeyi yanlış yazdın.
Neyi yanlış yazacağım Hayri? Adımı mı?
Öyle basacaksın.
Olmuyor.
Dur dur. Şu...
Ne? Ne yapıyor? Bir şey olmuyor işte. Diyorsun Hayri. Sanki bana piyano konseri veriyor. Ha?
Bunları.
Kapatıyorum ama bitmiyor. Baksana çekirge sürüsü gibi saldırıyorlar. Ay.
Kamil, Kamil kapat şunu.
Ay.
Ne yapacağız? Yazıyor işte. Kuracağız, kurtulacağız.
Emin misin? Ha? Ne yapacağız şimdi?
Ne demek? Ha, başka çaremiz mi var Kamil? Bilgisayar, şehir çöplüğü.
Şu ana kadar ekranda yazanlar pek yazdığı gibi sonuçlanmadı da.
Ha. Ne döndü?
Tamam tamam.
Kamil, neden dosyaları kopyalıyorsun? Aa, demek ki zırh.
Ben yapmıyorum ki, kendi kendine oluyor.
Aa,
Bu korumuyor Hayri.
2020 dosyaları korumaya alıyor. Bilgisayardaki dosyaları çalıp ne yapacak Kamil?
Çalıyor.
Aa, iyi de.
Çevrim içiydim.
Aa,
Aa, bu ne şimdi? Ben zaten bu bilgisayarda...
iki. Ha, bak. Ah, birisi senin hesabını ele geçirdi belli. G'si büyük, O harfi yerine 0, 3 tane ünlem, 5 tane soru.
Ay, iyi de şifremi bilemez ki.
Gol kralı bölme 2011 Rafa R'si büyük. Dandun zırt pırt zort. İşareti paket servisin doğru adresi. Bütün harfleri küçük artı eksi çarpma. Tamam bitti gitti. Kapalı bir bilgisayarı da.
Yok artık. Ne yapacağız Hayri? Yok artık. Ay.
Ele geçiremezler herhalde, değil mi?
Herhalde. Anne. Alo? Saçma sapan paylaşımlar yapıyorum. Ay. Neden mi tuhaf bir rumuzda? Anneciğim, o ben değilim. Annem de öğrenmiş. Şey oldu. Yani değilim. Bir şey oldu. Yani. Ay anneciğim. Küm ay. Ya o ben değilim. Gerçekten ben değilim. Ay.
İnsan annesinin yüzüne telefon kapatır mı?
Ay. Bu numaramı, matematikten en son aldığım notu, daha neler. Annem değilmiş ki.
Kimmiş peki?
Tüm bilgileri neler.
Peki geçen sene masa tenisinde seni fena yen...
Çalan kişiymiş. Her şeyimi öğrenmiş. Ayakkabı...
Değil mi Hayriciğim? Aramızda kalsın demiştin ya.
Hayri.
Demiştim. Onu da öğrenmiş mi?
Ne alakası var şimdi?
Kimseye söyle...
Babam arıyor.
Baban değildir o Kamil.
Ay.
Hı? Kamil bilgilerini çalan kişidir.
Hani babam değildi?
Şimdi de beni arıyor. Demek ki gerçekten baban mı? Aa, burada amcacığım, yanımda. Efendim amcacığım. Amcacığım. Öyle meşgule düşürüverdi. Ben de anlamadım. Doğru bir hareket değil tabii. Tamam veriyorum amcacığım. Tamam. Ha, hadi. Yani hiç...
Babacığım.
Ellerinizden öpüyorum. Kamil al al baban.
Ay, olur mu öyle şey? Ay. Ama şey yani babacığım, kredi kartıyla alışveriş falan yapmadım ben. Olabilir. Kredi kartı bilgileri çalınmış. Neyse canım. Ay,
Kamil, ben diyorum ki dükkanda ne kadar
Fazla tepki vermedi. Başımıza daha neler gelecek bak. Hadi.
Elektronik eşya varsa hepsini kapatalım.
Aa, doğru diyorsun, doğru. Bir şeyi unutma.
Radyonun pillerini bile çıkardım.
Aman aman, iyi iyi. Olmadık değil mi?
Ha yok yok, ben ne olur ne olmaz diye çok da absürt bir şey olmadı. Bence ucuz atlattık. Ha neyse canım neyse. Bir çizgi film için.
Bilgisayar ekranında çıkan o reklam.
Ne bu şimdi?
Hı?
Neler oluyor?
Onlara benziyor. Kapı! Kapıyı kapatalım çabuk. Ha? İttir! Baştan beri hep yanlış kararlar aldık Hayri.
Bu durumu düzeltmenin
Nasıl kurtulacağız bu işten?
bir yolu var.
Gerçek hayat maalesef bizim yaptığımız gibi geri sardırılmaz. O yüzden arkadaşlar, lütfen interneti kullanırken dikkatli olalım.